Evet, kajuyu saldım. Zeytin peşimde. Mama da verdim onlara. Evet. Gel kızım gel. Aşağıdan köpek sesi geliyor. Evet, süslü zeytin. Evet. Gelsen. Gelsen. Evet, mav mav. Mav mav. Gel, evet kızım. Evet. Heh, mav. Bir tane daha geliyor. Gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gel sen. Gel oğlum. Erkek. Ha, Kaju. Hadi. Köpek sesi geliyor, onu dinliyor. Evet, fazla uzaklaşmadan yakalayıp bahçeye götürmem lazım. Birazdan hava kararacak. Kediler nerede? Buradalar. Süslü de geliyor.